Didim'den herkese merhaba. on altı adet villadan oluşan mini bir site içinde müstakil girişli, üç cepheli, yerden ısıtmalı, akıllı sistem, elektrikli panjurlu, üç artı bir ebeveyn banyolu bir villa tanıtmaya çalışacağım sizlere. Bu görmüş olduğunuz alanlar bu villamıza ait. Sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Şimdi havuzumuza gidelim. Bir havuzumuzu görelim. Sonra villamızın etrafını, içini detaylı şekilde tanımaya çalışalım. Böyle bir havuz. Bu yerde bizim üç adet villamız kaldı. yedi milyon yedi yüz elli, sekiz milyon, sekiz milyon iki yüz elli. Pazarlıklarımız da mevcut. Havuzumuzu gördük. Bir villamız havuz başı. Ben köşeye en geniş bahçeli villayı tanıtmaya çalışacağım sizlere. yedi milyon yedi yüz elli de var, sekiz milyon da var, sekiz milyon iki yüz elli de var. Tabii ki ciddi pazarlığımız da mevcut. Bizim villamız bu görmüş olduğunuz bu selvi çam ağaçlarından itibaren bize ait. Bu yerler çok önemli. Bak havuzdan çıktık. Böyle duş alanları yapılmış. Isı su pompalarını koyabileceğimiz altyapı hazır. Bütün makine teferruatını buraya koyabilirsiniz. Bu yeri sattık. Bu yeri de kapatmışlar. Bütün içini, içerisine de malzeme şeyi koymuşlar, malzemeleri. Bak bu yeşil alanlar bize ait. Bu sitenin ana giriş kapısı ama bizim kapımız ayrı. Müstakil. Mevkisine göre, konumuna göre en uygun fiyatlı ve güzel yapılmış bir villasını tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Bu bizim müstakil giriş kapımız. Görmüş olduğunuz selvi çam ağaçlarından itibaren burası bize ait. Şimdi girelim, villamızın içini detaylı şekilde incelemeye çalışalım artık. Firmamız, inşaat firması yapmış olduğu her evin, dairenin, villanın en az beş yıl garanti arkasında. Yani bunu da açıp belirtmiş olayım. Akıllı sistem. Akıllı sistemi telefonunuzu yüklüyorsunuz, aplikasyon yapıyorsunuz. Nerede olursanız olun, ister Altınkum'da olun, ister Avrupa'da olun, hiç fark etmez. O yerden kontrol edip yönetebiliyorsunuz. Çok kullanışlı. Bu fiyatlara yer kalmadı. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu da bizim verandamız. Böyle yeşil, denize yakın, havası güzel, konum, konum olaraktan yüksek bir yerde her zaman böyle esen, hava alan güzel bir villa. Güzel bir konum. Daire fiyatlarını biliyorsunuz artık ne kadar oldu. Bu yerler son fırsatlar. Bu yerde bizim Tuvaletimiz, çamaşır makine yerimiz. Bu şekilde burada bir yer depomuz, lavabomuz mevcut. Tabi istenirse belki şuradan şurasını böyle bir bölünebilir, bir ahşap dekor yapılabilir. Bir üst kata çıktığımızda, bir üst kata çıktığımızda böyle bir üç yatak odası, bir tanesi ebeveyn banyolu. Bu da bizim orta kullanımlı lavabomuz, tuvaletimiz, banyomuz. Ben derim ki bu zamanlarda da kazanır. Hele hele bu zaten bir hareket var. Ciddi bir hareket var. Yani insanlar artık gerçekleri gördü. Fiyatların düşmeyeceğini anlıyor. Artık şu anda ciddi bir talep oluştu. Bunu da değerlendirin derim. Bu penceresinden de siniklikleri de takılmış. Bu yerden de havuz manzaralı bir yatak odamız. Bu yerde de böyle bir balkonumuz. Balkonumuz. Birinci yatak odamız da bizim. Bu da ikinci yatak odamız. Klima altyapıları hazır. Bu da ebeveyn banyolu yatak odamız. Odalar çok rahat, geniş. Tek tek anlatmaya gerek yok. Her şey gözüküyor zaten. Gözüküyor zaten. Bu yerde de bizim balkonumuz mevcut. Bu yerde balkonumuz mevcut. Kısaca özetlemek gerekirse Didim Altınkum'a yakın güzel bir ev tanıtmaya çalıştım sizlere. Bunları iyi değerlendirin derim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman fırsatlar sunmaya çalışacağım sizlere.